Her sene yirmi üç Şubat tarihinde kutlanan İzmir Katolik Kilisesi'nin Aziz Polikarp Bayramı, bu sene Aziz Polikarp Kilisesi'nde süren restorasyondan dolayı Aziz Yuhanna Katedrali'nde kutlandı.
Her sene yirmi üç Şubat tarihinde kutlanan İzmir Katolik Kilisesi'nin Aziz Polikarp Bayramı, bu sene Aziz Polikarp Kilisesi'nde süren restorasyondan dolayı Aziz Yuhanna Katedrali'nde kutlandı. Daha öncesinde İzmir'in koruyucusu Aziz Polikarp'ın onuruna bayrama hazırlık olarak dokuz günlük dua zamanı on dört Şubat gününden itibaren her akşam yine Aziz Yuhanna Katedrali'nde yapıldı. Son üç duada Anadolu Havarisel Vekilliği Yardımcı Episkoposu Monsenyor Antoine Ilgıt vaaz verdi ve her birinde bir aziz hakkında konuştu. Birinci duasında Antakyalı Aziz Ignatius, ikinci akşam Konyalı Azize Tekla ve son akşam duasında Nusaybinli Aziz Efrem'den vaaz verdi. Aziz Polikarp Bayramı görkemli kutsal ayini Monsenyor Ilgıt tarafından yönetildi. İzmir Başepiskoposu Monsenyor Martin Metek'in yanı sıra hem İzmir Rum Ortodoks Metropoliti Monsenyor Bartolomeo Samaras hem de İzmir Anglikan Kilisesi'nin rahibi James Buxton ve de Slovenya'dan gelen birkaç rahiple birlikte İzmir Başepiskoposluğundan farklı kiliselerden gelen rahipler kalabalık bir cemaat eşliğinde bu özel litürjiye katıldı. Monsenyor Martin kısa açılış konuşmasında çeşitli misafirlerini sıcak şekilde selamladı ve Monsenyor Antoine'ı bu buluşma vesilesiyle ağırlamaktan çok mutlu olduğunu dile getirdi. Bilgelik kitabından sözler ve Apokalipsis kitabından sözler okunduktan sonra Peder Adrian Baciu Aziz Yuhanna İncil'inden sözleri okudu.
Bende olup meyve vermeyen her çubuğu kesip atar, her meyve vereni daha çok versin diye budayıp temizler. Size söylediğim sözle siz şimdiden temizsiniz.